Herkese merhaba. Balo provalarının bugün başladığını söylemek istiyorum.
Oklava yutmuş gibi dans etmeyin.
Oklavalar sizi.
Bob pratik yapmanıza yardım edecek. Yıllardır dans ediyor.
Bob mu?
Evet, dans koçunuz olacağım. Valste de iyiyimdir.
Kiril'le benim dans etmek için Bob'a ihtiyacımız yok.
Ne, Kiril ve ben mi? Ne zaman böyle olduk?
Diana, sana bir sorum var.
Ah, anlatırken not almadın mı canım?
Neden Kiril diyorsun? Sen benim kız arkadaşımsın.
Cap, bu sadece popülerlik puanı için.
Diana, Cici'nin bir sorusu var. Cici, Kiril benim erkek arkadaşım, baloda partnerim olacak.
Dur bakalım Diana, şanslı çöpü ben çektim. Kiril'i aldım, yani onunla gideceğim. Ne giyeceğimi bile biliyorum.
<laughs> Hayır Cici, benimle baloya geliyor.
Hayır, Kiril benim balo partnerim. Herkes beni duydu mu?
Neyin peşinde çocuklar?
Kiril, Cici sana fena aşık.
Cici sana feci
Gerçekten ondan mı hoşlanıyor?
Diana'nın bir rakibi var artık.
Bir rakibi var artık.
Cici, hadi evine dön.
Neyse, Bob sizin koçunuz. Hepiniz onu dinlemelisiniz. Her şey yolunda gitmeli.
Baloyu kaybedemeyiz. Bir avuç ezik gibi görünemeyiz.
Tamam.
Tamam.
Prova bugün saat altıda.
Kiril, anlıyorum. Diana senin kız arkadaşın ama senin balo partnerin benim.
Hayır, hayır.
Benim dedim sana.
<laughs> Cici, eğer durmazsan Diana saçlarını yolacaktır bak.
Prova saat altıda, sakın geç kalma. Ne yapacaksın Diana? Kiril'e gerçekten yapıştı.
Boş ver, sorun değil. Kiril bunu halleder.
Diana ya gerçekten aşık olduysa?
Sadece gösteriş yapmak istiyor.
Ah, hepiniz buradaymışsınız, mükemmel.
Çocuklar, aileniz bu hafta sonu buraya gelecek.
Ne?
Mutlu olmadınız mı?
Hayır. Aslında ben mutluyum. Annem beni Kiril'le dans ederken görmeli.
Neyin var senin?
Popülerlik puanını almak istiyorum.
Odalarınız temiz olsun. Aileleriniz dağınık olduğunuzu görmesin.
Onlara iyi olduğunuzu gösterelim, tamam mı?
Aa!
Sanki yeterince sorunumuz yok gibi.
Bugünü daha eğlenceli geçirebilirdik.
Basketbol oynamaya gidelim.
İyi şanslar çocuklar.
Diana, Cici'den korkuyorum ben.
Kiril, o yerden bitme, sana hiçbir şey yapamaz, anladın mı?
Beni takip ediyor.
Kiril, bugün saat altıda, unutma.
Diana.
Kiril, merak etme, benimle baloya geliyorsun. Kızlar, hadi gidelim.
Bu gece rüyama girecek. Bir gün Cici'den korkacağım hiç aklıma gelmezdi. Seni yere süpüreceğim.
Göreceğiz bakalım.
Ah, Şivanzek çiftimiz olduğunuz için çok mutluyuz.
Biz de öyle.
Ben kiminle gideceğim?
Cici Kiril'e yapıştı. Yani Job'la gidebilirsin.
Harika, yalnız gitmekten çok korkuyordum. Fobim bu benim.
Zavallı Diana
erkek arkadaşını kaybetti.
Evet, ben de sarışınla balodan sağ çıkamazdım.
Loren'le pek iyi arkadaş sayılmam.
Ah, sen umurumda değilsin lütfen.
Çok güzel bu. Yani benimle gelecek misin?
Evet.
Oldu bu iş.
Yeter, bunu yapamam.
Sarışın.
Kendimi Şan'la dans ederken hayal etmiştim. Şimdi yalnız bir kuzgun gibi olacağım. Bu olamaz gerçekten.
Gidip ona seninle gelmesini söyleyeyim.
Yapamayız Mona, işler değişti.
Bu arada işte oradalar. Hadi gidip konuşalım.
Şuna bak, Lauren'a sarılmış bile o.
Bunun hiçbir anlamı yok ki.
Hadi başlayalım.
Kedicikler geliyor.
Şan, balo çiftim olmanı istiyorum. Çünkü böyle istiyorum.
Dur bakalım sarışın. Şan benim erkek arkadaşım. Zevkle gidecektim ama artık her şey değişti.
Ama o benim erkek arkadaşım. Bu yüzden başka seçeneğim yok. Yani Şan benim çiftim. Değil mi kızlar?
Bu doğru.
Kaybolun kedicikler. Oyunun ortasındayız.
Senden hoşlanmıyorum. Bu yüzden çift olmak istemiyorum.
Duydun mu? Senden hoşlanmıyor.
Ben ne yapacağım peki?
Balo için hala zamanın var. Kendine erkek arkadaş bul. Oynamaya devam.
Hadi. Evet. Evet, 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 evet. Harika.
İşte evet.
Hadi devam.
Laura'nın kirpiklerini koparacağım.
Belki de yapmamalısın sarışın.
Hadi.
Evet, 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 Harika.
Şan'ın onu bırakması gerek. Kızlar, hava gerçekten çok sıcak. Tanrı'ya şükür vantilatörüm var ve serinleyebiliyorum. Sıcakta dudaklarım çatlıyor.
İyi ki Lady Bunny parlatıcım var. Her zaman işe yarar. Ailelerimizin geleceğine inanamıyorum. Hazırlanmalıyız. Odamız temiz ki daha yeni yerleştik zaten.
Evet,
dağınıklık yaratacak vakit olmadı. Kendinize dikkat edin, tamam mı?
Diana,
Kiril'in ailesine ulaşamıyorum. Gelecekler mi?
Ee, hayır, Kiril'in ailesi tatilde. O yüzden gelemeyecekler. Diğerleri gelebilir ama. Kesinlikle harika olacak. Ee, aileme ulaştınız mı? Gelecekler mi?
Ailem beş santimetre uzadığını görünce aklını kaçıracak.
Bunu sana kim söyledi?
Benim de gözlerim var Knopa.
Evet, ailen için bilet ayırttık bile Knopa.
Bütün aileleri aynı uçağa bindireceğiz.
Birbiriyle tanışmaları gerek.
Ailelerimiz uçakta nasıl davranacak merak ediyorum. Umarım buradaki gençler gibi olmazlar.
Umarım buradakilerden daha akıllıdırlar. Şüpheliyim bundan.
Bundan.
Annem kesinlikle kimseyle anlaşamaz. Her şey onu kızdırır.
Babam herkese balık tutmak hakkında bir şeyler anlatır. Balık tutmayı çok sever.
Ailelerimizin önünde saf ve yumuşak olmalıyız, öyle değil mi?
Hayır Nastya, kendiniz gibi olmalısınız. Rol yapmaya hiç gerek yok.
Alo, evet, evet bir saniye. Mike, babalarla sen konuşsana.
Onlardan korkuyor musun sen?
Çok katılar.
Alo, evet Thomas'ın babası mı? Evet, sizin için bir bilet ayırttık özel.
Tüm ebeveynler Bunny Akademisi'ne geliyor. Oğlunuzu özlemediniz mi?
Üzgünüm.
Ne dedi?
İşi varmış ve düşünecekmiş bunu.
İşi oğlundan daha çok mu seviyor? Telefonu ver.
Sinirimi atmam lazım.
Ah, kes şunu Kril. Smokin seçelim hadi. Smokin mi giyeceğiz?
Evet giyeceğiz. Kızlar da gelinlik giyecekler.
Kiril, sana bir mesaj var.
Cici'den. Kiri, bugün saat altıda unutma. Dans ayakkabılarını da getirmeyi unutma.
Dans, dans ayakkabılarımı.
<laughs> Ona cevap vereceğim.
Hadi ama Kril, buna gerek yok. Diana onunla ilgilenir.
Umurumda değil ki. Cici'nin bana asılması onu eğlendiriyor.
Neden sana bu kadar taktığını anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
Ya gizliden gizliye sana gerçekten aşıksa?
Ve sen bilmiyorsan? <laughs> Çocuklar bana gülmeyi kesin. Onunla kesinlikle baloya gitmeyeceğim.
Smokin dükkanına gitmelisin Kril. Ben mavi bir tane istiyorum.
Ben kırmızı bir tane.
Ben kareli siyah beyaz istiyorum.
Hepimiz aynı tasarımı giysek siyah ve beyaz papyonlu bir şey he?
Hayır, ben öne çıkmak istiyorum, sarı bir tane alacağım.
Tavuk gibi, ha?
gibi mi olacaksın <laughs> Gülmeyin. Bu arada Thomas, Knopa ve Nastya ile barışmamız Sanırım doğru.
gerek.
Balodaki herkes aranızda bir şey olduğunu görecektir.
Bunun için hala vaktin var Kril. Cici ne giyecek acaba, merak etmiyor musun? Saçmalamayı kes Smile. Saçmalamıyorum, gerçekten ciddiyim. Bu arada bu gece kapını kilitlemeyi unutma. Cici gelebilir ha. <laughs> Kes şunu, cidden ağlayacağım ya.
Bu kadar üzülme Kiril. Bu arada Cici bana şu Karayipli deniz adamını hatırlatıyor. Kalamar kaptan. <laughs>
Mahvoldun Kril.
Tamam Cap, bugün bulaşıkları sen yıka.
Neden ben?
Çünkü saat altıda provam var.
Benim de var. Sen kime mesaj atıyorsun?
Kiril.
Cici.
Baloya Kiril'le geliyorum, anladın mı nokta?
Ondan gerçekten hoşlanıyor musun Cici?
Hayır Cap, senden hoşlanıyorum ama sen popüler değilsin. O beni balo kraliçesi yapabilir. Bob bazı kızlardan daha iyi dans ediyor.
Aynen, öyle.
Bob,
okuldaki tüm gençlere iyi dans etmeyi öğreteceksin değil mi?
Kendin de gördün, buradaki herkes berbat dans ediyor.
Gençler sadece partilerde iyi, öyle değil mi?
Evet, bu gece herkese akıl hocalığı yapacağım ve balodan önce herkesi mükemmel dans ettireceğim.
Teşekkür ederiz Bob. Çok yardımcı oldun.
Çiftim olmamasına rağmen yine de provaya geleceğim. Dans etmeyi öğrenmek istiyorum.
Gel Tabii ki, seni güzel bir dans olan valsle döndürürüm.
Teşekkürler Bob, sen iyi bir öğretmensin.
Bob ve Dana. Aha, aha.
Hiç de öyle değil, sadece dans etmeyi öğrenmek istiyorum.
Hep böyle başlar. Başta sadece dans edersiniz ama sonra... Aha aha. <laughs>
Kes şunu, tamam mı? Yeter.
Duydun mu? Her şey bir dansla başlar. Sonra partnerine aşık olursun.
Cap, eğer Kiril'e aşık olursam ilk öğrenen sen olursun. Bunu saklamam senden.
Sence kabul eder mi? Merak ediyorum.
Bilmiyoruz.
Bundan emin misin? Evet, başka seçenek yok. Merhaba Bay Mike. Bugün nasılsınız? Testleri mi kontrol ediyorsunuz?
Merhaba kızlar, neden prova için hazırlanmıyorsunuz bakalım?
Benim bir çiftim yok Bay Mike.
Sean onu terk etti.
Ah, bunu duyduğuma üzüldüm sarışın. Ailen geliyor. Babanla dans edebilirsin aslında, ha ne dersin?
Anlamıyorsunuz Bay Mike, babam dans edemez benim.
Sadede gel sarışın, hadi. Evet evet, sadede gel.
Benden ne istiyorsunuz kızlar?
Bay Mike, balo çiftim olmanızı istiyorum. Sakın hayır demeyin.
Hayır demezdim sarışın ama Fiona ile dans edeceğim ben.
Neden, Neden Fiona, Fiona peki?
Sen benim son umudumsun gerçekten. Lütfen. Beni reddetme lütfen.
Gidin çalışın kızlar. Seninle dans edemem sarışın. Mona'yla da Amy ile de edemem. Fiona ile dans edeceğimi herkese söyledim ben zaten.
Sen ve Fiona gelmiş geçmiş en kötü balo çifti olacaksınız. Tamam mı? Hadi gidelim kızlar.
Neden baba düşünmüyorsun acaba?
O çoktan kapıldı çünkü.
Ben de kapıldım işte. Neyin peşinde bunlar? Ah. Çocuklar bir sorun var. Cici'yi nasıl reddedebilirim?
Ee, ona korktuğunu söyle bence.
Bu mucize bir laf. Bunu bir kıza söylersen hemen güvensizleşir biliyor musun? Emin olabilirsin.
O anda seni bırakıp gider hemen.
Ama bu çok kaba olmaz mı?
Ama senden uzak duracaktır değil mi? Ona şöyle de, dişlerini fırçalamıyor musun Cici?
Hayır şöyle de. Cici, deodorantın anlamını biliyor musun?
Evet, koltuk altı resmen kokuyor.
Emin değilim çocuklar.
Sana istediğin gibi tavsiye verdik işte. Oo,
İşte geliyor.
Kiri sana atıştırmalık getirdim. Prova çok yakında. Yemek yemelisin.
Ah, şimdiden sana kur yapıyor dostum.
Teşekkürler Cici.
Aa, çok kötü kokuyorsun. Koltuk altların kokuyor.
Kiril, bugün bütün gün çalıştım. Merak etme, provadan önce duş alırım.
E, tamam, belki uzakta durmak istersin.
Senin de çorapların kokuyor ama bunu sana söylemiyorum. Donut.
Çocuklar,
bu taktik Cici'de işe yaramıyor dostum.
Tavsiyeleriniz berbat. Tamam, bana donutu ver.
Balonun kral ve kraliçesi olacağız Kiril.
Çocuklar,
donutu bizimle paylaş, kral ol dostum.
Hmm, hazır mıyız kızlar? Nasılsınız?
Korkuyoruz çok.
Martin'le barışmadan onunla dans etmek nasıl olacak bilmiyorum.
Onunla barışacaksınız, merak etme. Bizi görmezden geliyorlar.
Dans sizi yakınlaştıracak ve provada barışacaksınız. Ya barışmazsak?
Onlarla konuşabilir misin Diana? Prova işe yaramazsa tamam, onlarla konuşurum. İşe yaramazsa. Öyleyse güzelleşin, gidiyoruz.
Of ya, Thomas ve Martin umarım, umarım iyi, iyi gider.
Her şey harika gidecek.
Henüz herkes burada değil ama başlayabiliriz. Birbirinize yakın durmalısınız. Bu yakınlığı hissetmelisiniz. Valste birbirinizi hissedersiniz.
Birbirimizi hissediyoruz.
Elini yanlış pozisyonda değiştir.
Oh.
Bacaklar ağır olmamalı. Yerden yüksekte süzülmelisiniz.
Süzülebilir misin Şan?
Deneyeceğim.
Fiona yüzünden Mike'ı göremiyorum.
Ee, tam tersi, Mike yüzünden Fiona görünmüyor. Ne dediysem odur, tamam mı?
Sana bir partner bulacağız.
Tamam ama nerede?
Diana nerede? Diana nerede?
Telaşlanma, Cici yakında burada olacak.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Geç kaldığım için özür dilerim. Martin, dans edelim mi?
Seçme şansın var mı?
Thomas.
Hadi. <laughs> Özgürüz dostum.
Üzgünüm kızlar ama ben Smile'ı aldım.
Smile aldım.
Smile'ı aldım. Smile, hadi dans edelim.
Olmaz.
Cap, Cici'yi mi bekliyorsun?
Hayır, o Kiril'le birlikte.
Ama Kiril kapıldı.
O kadarını bilmem.
Hadi gidelim.
Beyler elini partnerinin beline koysun, kızlar eşinin elini tutsun.
Kedicikler, hadi yürüyüşe çıkalım.
Nereye?
Burada yalnız kuzgunlar gibi duruyoruz.
Evet, üç talihsiz kuzgun.
Dana, dans edelim mi? Dans etmiyoruz da pratik yaparız yani.
Kızlar, ben sizden biri değilim. Gidelim Timur.
İnanamıyorum.
Dans edin arkadaşlar, dans edin, bacakların biraz daha yaylansın, tamam. Eller biraz daha yukarı, tamam, güzel. Bravo. Güzel gidiyor. Çok iyi. Avuçları neden bu kadar titriyor?
Gerginim.
Ellerin neden bu kadar titriyor söyle.
Gerginim.
Neden bakıyorsun? Beni ilk kez mi gördün?
Seni kaçırmak istemiyorum.
<laughs> Gerçekten mi? Daha iyi süzül Kiril.
Cici yakında gelecek diye korkuyorum.
Sen benim erkek arkadaşımsın. Neden Cici'den korkuyorsun?
Beni takip ediyor ya.
Boş ver onu. Hadi dans edelim.
Geldim. Partnerim nerede benim? O nerede? Partnerim! Ah!
Güzel, dans edelim, dans.
Partnerim nerede?
Kiril! Partnerimi mi çaldın sen benim? Cici, çizgiyi aşıyorsun. Kiril benim erkek arkadaşım ve partnerim.
Hayır Diana, o benim. Kiril, elini belime koy. Dans edelim.
Sana beni takip ediyor demiştim.
Siz dansa devam edin çocuklar. Hadi devam, hadi. Gel bakalım. Bir saniye. Cici. Kiril benim erkek arkadaşım. Cap da senin. Onunla dans et. Dayak mı istiyorsun? Ben hazırım. Kiril için seni dövebilirim.
Kavga etme Diana lütfen.
Sakin ol Kiril. Tamam Cici. Hadi yetişkinler gibi baş başa konuşalım. Gel bakalım. Çocuklar videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun. Zil düğmesine basın. Harika bölümleri kaçırmayın. Hadi gel.
Geliyorum, geliyorum.
Güle güle.
Güle güle.
Güle.
Sen ne diyorsun sen?
Senin saçını başını yolarım.
O benim.
O benim erkek arkadaşım.
O benim dedim sana.
Ne yapıyorsun Cici?